Çocukluk yapıyorsun. Çocukluk yapmıyorum ben. ben benim artık akıl sağlığım. Ben artık sayenizde kendimde değilim. Değilim yani. İkiniz para kazanacaksınız diye beni yakıyorsunuz. Bu bıçaklar ne ya? Bu bıçaklar ne? Gel kendimi öldüreceğim ve seni öldüreceğim artık. Sen dayanamıyorum. Ya benim, yüzüm, benim yüzümde, benim bana iftira ediyorsun. Telefonunda var diyorsun. Ne olduğunu sen de biliyorsun. Hayır asla yok. Asla yok. Asla öyle bir şey yok. arabanın içine eğirtek koyuyorsun. Beni sürekli takip ettirmek için mi? Benim eğirtek mi koymuşum arabana? Benim arabam. Anahtarlık o. Anahtarlık değil, bilirim eğirtek koymuşsun.